Müteahhit satın aldığınız konuttaki hata ya da ayıplardan sorumlu mudur? Bir ikinci sorumuz, müteahhit reklamlarında, televizyonlarda, basılı veya sözlü medyadan veya afişlerde ne vaat etmişse onu vermekle yükümlüdür. Hile ile gizlenen ayıplarda zaman aşımı yoktur. Müteahhit garanti sürelerinde istediği gibi uzatabilir veya kısaltabilir mi? Evet, bu haftaki konumuz bunlar olacak sevgili tüketicilerimiz. Şimdi müteahhitlerimizin bu konularda konutu teslim eden müteahhitin sorumluluğu kolay kolay bitmiyor. Çünkü şimdi teslim edilen konutun konut sahiplerinin karşılaştığı en önemli problemlerin başında aldıkları konuttan sonra ortaya çıkan hatalar, eksikler ve ayıplardır. Tüketici kanununun ilgili maddeleri ile bu gibi durumlarda tüketiciyi korumaya yönelik düzenlemeler getirilmiştir. Tüketiciler tarafından merak edilen sorunlardan bir tanesi de müteahhitin sorumluluğunun ne kadar devam edeceğidir. İş, tüm bu hususlar 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunla belirtilmiştir. Öncelikle ayıplı mal, malın tüketiciye teslimi anında taraflarca kararlaştırılmış olan örnek ya da modele uygun olmaması ya da objektif olarak sahip olması gereken özellikleri taşımaması nedeniyle sözleşmeye aykırı olan maldır. Bu gibi durumlarda müteahhitlerin kapısını çalabilirsiniz. Müteahhitler satın aldığınız konuttaki hata ya da ayıplardan sorumludur. Tüketiciler nasıl ki beyaz eşya aldıklarında hata ve ayıplardan sonra bu ürünü iade edebiliyor ya da tamiratını isteyebiliyorsa, yani seçimlik hakları varsa, konut mallarında da bu ve bunun gibi birçok hakka sahiptirler. 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunun ayıplı mallar ve hizmetler başlıklı 8. ve devamındaki maddelerde belirtildiği üzere.
Müteahhitlerin konut veya tatil amaçlı taşınmaz mallarda taşınmazın teslim tarihinden itibaren 5 yıl boyunca ayıplı maldan dolayı sorumlulukları vardır. Örneğin konut aldınız ve musluklar kullanım hatası dışında bozulmuş. Çatınız akıtmış ya da asansörde kullanım hatası dışında bir hasar var ise bu durumda müteahhitlerden bu hasarın tazmini için 5 yıl içinde talep edebilirsiniz. Bu süre kullanılmış, yani bu süre ikinci el konut alımlarında ise 3 yıldır. Bunu da unutmamak lazım. Yani sıfır daireler değil, ikinci el alınan konutlarda da bu söz konusudur. Burada 6502 sayılı kanunun tüketicilere seçimlik haklar tanımıştır. Sıralamak gerekirse satılanı geri vermeye hazır olduğunu bildirerek sözleşmeden dönme, satılanı alıkoyup ayıp oranında satış bedelinin indirim isteme, aşırı bir masraf gerektirmediği takdirde bütün masrafları satıcıya ait olmak üzere satılanın ücretsiz onarılmasını isteme imkanı, satılanın ayıpsız bir misliyle değiştirilmesini isteme haklarına mevcuttur. Siz hangisini seçtiyseniz müteahhit bunu kabul etmek durumundadır ve tüketiciler hiçbir şekilde kendi isteği dışında işlem yapmaya zorlanamaz. Bir ikinci husus değerli tüketiciler, müteahhit reklamlarında ne vaat etmişse onu vermekle yükümlüdür. Ayıplı mal tüketiciyi teslimi anında taraflarca kararlaştırılmış olan örnek ya da modelde uygun olmaması ya da objektif olarak sahip olması gereken özellikleri taşımaması nedeniyle sözleşmeye aykırı olan maldır. Dolayısıyla müteahhitler tarafından bildirilen internet portalında ya da reklam broşür ve ilanlarında yer alan özelliklerinden bir veya birden fazlasını taşımayan satıcı tarafından bildirilen veya teknik düzenlemesinde tespit edilen niteliğe aykırı olan, muadili olan malların kullanımı amacını karşılamayan tüketicinin makul olarak beklediği faydaları azaltan veya ortadan kaldıran maddi, hukuki ve ekonomik eksikler içeren mallar da ayıplı olarak kabul edilir. Tüketiciyi aldatan bu gibi durumlarda ayıp iddiasında bulunabilirler. Yani bir örnek vermek gerekirse değerli tüketiciler, bir broşür alıyorsunuz veya size vaat edilen bir reklamda diyor ki işte size huzurlu bir yaşam, huzurlu bir kent, huzurlu bir daire veriyoruz. Kısacası Alacağınız konutta bahsedilen sosyal alanlar yoksa ya da vaat edilen iç dış dekorasyon size sağlanmamışsa o vakit malın ayıbı olduğu iddiasıyla müteahhitten sorumluluğu gidermesini isteyebilirsiniz. Bir de önemli olan bir husus var değerli tüketiciler. Hile ile gizlenen ayıplarda zaman aşımı yoktur. Müteahhitin her zaman sorumluluğu vardır. Aldığınız konutta 5 sene içinde ortaya çıkmayan ve fakat sizin bilemeyeceğiniz gizli bir ayıp varsa bu durumda müteahhitin sorumluluğu devam etmektedir. Kanun burada ayıp, ağır kusur ya da hile ile gizlenmişse zaman aşımı yoktur diyor. Projelerde ruhsatta yapılmış hile ya da aldatıcı hareketler dolayısıyla her zaman müteahhitin sorumluluğunun gidebileceği unutulmamalıdır. Peki, hata ya da ayıbın ne tür bir ayıp olduğunu nasıl tespit edeceğiz? Bunun için özel bilirkişilerle anlaşılabilir ya da tespit davası açarak konut ya da projedeki ayıpların hileli, hatalı, ağır kusurlu vesaire olup olmadığını tespit ettirebilir. Akabinde elinize sağlam donelerle dava yoluna gidebilirsiniz. Garanti belgeleriyle ilgili bakanlıkça onaylı garanti belgesi düzenlemek zorunda. Hangi sanayi mallarının garanti belgesi ile satılmak zorunda bulunduğunu ve bu malların arızalarının tamir için gereken azami süreleri Türk Standartları Enstitüsü'nün görüşünü alarak tespit ve ilanla görevlidir. Yani TSE'nin veya bakanlığın onayı yoksa hiç kimse kafasından garanti süresini ayarlayamaz.